Merhaba Gizemciğim.
Merhaba Dilruba Sucuğum.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kitaplar ve diğer şeyler üzerine konuşmak için buradayız bugün.
Evet, Kitaplar ve Diğer Şeyler kanalındayız.
Biz de bu platformda olmalıyız diye düşündük.
Evet. Evet, daha eğlenceli, daha burada kendi sohbetimizi döndürebileceğimiz, güzel kitaplarımız hakkında konuşabileceğimiz bir ortam yaratalım istedik.
Evet.
<clears throat>
Bugün aslında hepimiz için özel bir yazarla ilgili konuşacağız.
Evet.
Alex Schulman'dan bahsedeceğiz.
Alex Schulman'ın sevgili, evet, İsveçli yazar Alex Schulman'ın geçen sene yayınlanan Hayatta Kalanlar kitabı ve <clears throat> geçtiğimiz aylarda yayınlanan Malma İstasyonu hakkında konuşacağız.
İki kitabından bahsedeceğiz.
İkimizi de çok derinden etkileyen iki hikaye, iki roman, bir yazar.
Yani boğazımızda yumru, kalbimizde bir sızı diyebiliriz bence bu iki roman için.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Önce biraz Hayatta Kalanlardan bahsedelim aslında.
Bahsedelim. Aslında bence önce biraz Alex Schulman'dan bahsedelim.
Evet.
Kendisi aslında İsveç'in en önde gelen yazarlarından biri. Bundan önce yani Hayatta Kalanlardan önce de bazı kitapları olsa da küçük aksilikler yaşanabilir. Devam. Hayatta Kalanlardan önce de yayınladığı sanırım 4 kitabı daha var ama onlar kurmaca dışı. Yine evet anı kitapları var.
Memuarları falan var değil mi?
Yine kendi aile hikayesine odaklanan kitapları vardı. Hayatta Kalanlar ilk romanı.
Aslında oyuncu ve senarist diyebiliyorum.
Bir de podcast yapıyor.
Bir de podcast yapıyor. Yani böyle bir üretim alanının genişliği de var ve aslında bir de bir hikaye anlatıcısı her çeşit medium üstünde.
Evet.
Hayatta Kalanlar ilk romanı dünyayla Alex
Alex Schulman'ı dünya ile buluşturan aslında ilk satırlar diyebiliriz Hayatta Kalanlar için.
evet.
Ben Hayatta Kalanları ilk okuduğumuz zamanı hatırlıyorum. 2020'de ben işe yeni başlamıştım o zaman ve ilk raporladığım kitaplardan biriydi. Ve Frankfurt Kitap Fuarı zamanıydı yine.
Frankfurt Kitap Fuarı'nda yayıncıların bir araya geldiği, yayıncılık profesyonelleri bir araya geldiği ve kitap peşinde <laughs> koştukları iki fuardan en önemlilerinden biri.
En önemlisi hatta ve yani bir sansasyon haline gelmişti. Art arda bir sürü ülkeye satılıyordu.
33 ülkeye satıldı değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam.
33 ülkeye satıldı diye hatırlıyorum. Belki o zamandan beri artmıştır da bu sayı. <clears throat> Biz de elimizi çok çabuk tutup o zaman böyle 3 günde falan okuyup hemen teklif vermiştik ve Yani bir hatırlıyorum, Cuma gecesi işte son 50 sayfayı falan okurken aslında o sonundaki twist'i gördüğümde
No, çok iyiymiş. Onu yakaladın mı önceden?
yakaladığımı gururla söyleyebilirim.
Bravo. Bravo.
Gerçekten böyle hafif ağlayacak gibi olmuştum okuduğumda.
Çünkü çok iyi.
Evet.
Yani gerilim dozajını çok iyi yükseltiyor. Twist'e kadar seni öyle bir getiriyor ki ne olacak diye çeviriyorsun sayfaları. Müthiş bir başarı. Sevgili Zeynep Tamer çevirdi İsveççe aslında.
Evet.
Bu kitabın yani bence ikisi de bence çok özel iki kitap. Hikaye bağlamında evet ortaklıkları var. Bunlardan da bahsedebiliriz. Ama bu kitapta bence özel olan şeylerden bir tanesi zamanın döngüselliğiyle oynayışı aslında. Yani onu o kadar iyi bir şekilde kuruyor ki geçmişten olayın yaşandığı güne kadar getiriyor bir taraftan. Bir taraftan da bugünümüzden olayın yaşandığı güne kadar getirip aslında böyle bir mengene gibi kuşatıyor okuru.
Evet.
Ve bütün o işte ne deniyor o ana? O twist change'in yaşandığı, twist'in yaşandığı an, zirve anına, evet, oraya kadar nefis bir şekilde ulaştırıyor.
O zirve anına aslında getiriyor bizi, evet.
Yani teknik anlamda aslında çok iyi kurulmuş, düşünülmüş, önceden hazırlanılmış bir tarafı var.
Bence bunun en özel yanlarından biri de demin de bahsettik zaten. Çok otobiyografik, çok kendi hayatından bir yanı var yani.
Tabii tabii. Evet, onu diyor zaten.
Aslında kendi kardeşiyle ilişkisi, kendi belki annesiyle ilişki.
Tabii.
Yani bu daha çok bir anne oğul ilişkisi üzerine bir roman aslında Hayatta Kalanlar.
Hı hı. Üç erkek kardeş var.
3 erkek kardeş var. Annelerinin ölümünden sonra çocukluklarını geçirdikleri yazlığa geri dönüp aslında hayatlarının yüzleşmesini yaşayan 3 erkek kardeşten bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Alex Schulman'ın bu kitap için hazırladığı o gerçek mekanda hazırlanan bir video da var.
Hı.
Mehmet Bey, şuraya linkini koysak.
Buyurun.
<laughs>
Linki değil, kendisini de koyabiliriz.
Evet.
Dönsün falan. <laughs>
O da gerçekten çok etkileyici bir videoydu.
Çok güzel, evet.
Bu kitabın gücü bence biraz da oradan geliyor, hayatta kalanların. Yani o yaşanmışlığı insan gerçekten hissedebiliyor.
Tabii.
Ve şey diye konuştuğumuzu hatırlıyorum o zaman çok. Ne kadar bunun aslında evrensel bir hikaye olduğundan bahsetmiştik. Yani kendi aramızda.
Hı, evet.
Hani bu İsveç'te bir gölevinde değil de İstanbul'da ya da işte Türkiye'nin başka bir şehrinde bir yazlıkta geçen bir hikaye de olabilirdi.
Hı hı. Dünyanın herhangi bir bölgesinde ya da. Evet, evet.
Bir anne oğul hikayesi de olabilirdi.
Evet.
Ve yine aynı keyifle, aynı hüzünle okurduk. O yüzden bu kadar gücü var ve bir diğer güçlü yanı da bence duygusal mesafeyi çok iyi ayarlaması.
Kesinlikle. Çok katılıyorum buna.
Aslında yani genele baktığımızda çok çok trajik bir olaydan yola çıktığını görüyoruz ama Yani şu anda yumruğuyla kalıyorsun evet ama hani ahahaha diye de ağlamıyorsun.
Müthiş bir travma.
Evet.
Evet, yani onu o kadar iyi kuruyor ki hiç seni kanartmıyor. Senin duygularını oynamıyor, seni manipüle etmeye çalışmıyor. Bunu hem yapısal olarak yapıyor hem duygusal olarak o kadar iyi bir duvar örmek, bilmiyorum doğru tabir olur mu burada ama mesafesini o kadar iyi kuruyor ki sen bir taraftan hem yaşanan şeyin, anlatılan hikayenin hüznünü yaşıyorsun bir taraftan. Bir taraftan da onu o kadar iyi hissediyorsun ki yani his olarak da sana geçiriyor ama bu artık edebiyatın gücü, Alex Schulman'ın kaleminin gücü, başka bir yerde konumlandırıyor kendini bu kadar travmatik, bu kadar üzücü bir şey anlatırken.
Ve sonra
Sonra?
ilk romanında bu kadar iyi bir yere ulaşmış bir yazarın ikinci romanında bunun üstüne çıkabileceğini sorgularsın.
Evet, bu genelde, evet, bu hep bir soru zaten ve çıktı.
Ama çıkmış. Evet.
Bence de çıktı. Ben de böyle düşünüyorum. Yani Malma'nın Hayatta Kalanlardan daha iyi bir kitap olduğunu düşünenlerdenim ben sana, değil mi?
Kesinlikle daha iyi.
Buradaysa bir yolculuk hikayesi, bir tren yolculuğu da geçiyor. Malma istasyonundan varılan mıydı, çıkılan mıydı?
Malma istasyonuna varan bir hikaye.
Varılan. Malma istasyonuna varan bir hikaye. Bu sefer iki kız kardeşin annesiyle ve babasıyla ve birbirleriyle olan hikayesi üstünde bir anlatı kuruyor.
Ama üç nesle yayılan bir hikaye aslında. Üç neslin hikayesini görüyoruz aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Daha çok bir baba kız hikayesi diyebiliriz belki bunu. Bizi bence biraz da buradan vurdu.
Ben kız kardeşlik de çok gördüm.
Evet.
Yani orası da çok vurucuydu benim için ve o mesela orası da çok gerçekti. Mesela iki kitapta otobiyografik öğeler taşıyor diyoruz ya. Belki bunu yazmak Alex Schulman için hani kendi kardeşleriyle kurduğu ilişkisinden daha kolay olabilir ama bunu bu kadar iyi yazabilmek kız kardeşlik ilişkisine yani inanılmaz bir başarı.
Hı hı. Evet, katılıyorum.
Yani müthiş bir öngörü, çok berrak bir görüş gibi geliyor bana. Kız kardeşlik demiştik. Ha, aralarındaki bütün o, yani o iki kız kardeşin Harriet'la ben tabii de problematik olanı aklımda tuttum. <laughs> Yana mıydı?
Ya yanı kızı.
Değil.
Buralar hep spoiler.
Kızı. Dur dur.
Buralar.
Harriet'la
Hatırlamaya çalışma. Ben de hatırlamıyorum çünkü şu an.
Amelia. Değil.
Alison Amelia'ymış.
Amelia kız. Amelia.
Ha. Tamam.
Harriet'la Amelia. <laughs> O iki kız kardeş, yani normalde de iki kız kardeşin yaşayabileceği çekişmeleri, hırçınlıkları, kavgaları bana çok gerçek geldi, bilmiyorum ya. Ya oralar çok iyi yazılmıştı.
Katılıyorum. Evet.
Ve tabii ki de babayla olan ilişki.
Benim bu kitapta en sevdiğim şey yani çok iletişimsiz, Çok bir şekilde birbirinden kopmuş, birbirlerini sevse de bu sevgiyi birbirine asla gösteremeyen aile üyelerinden bahsediyor ve zaman zaman <clears throat> bunun düzelebileceğini, düzelebileceği ihtimaline şahit oluyoruz ama orada kalıyor yani hep ve sanki gerçekçiliği de biraz buradan geliyor gibi.
Evet. Ben özellikle kızların annesinde bu senin dediğin şeyi aldım. Yani mesela bir yerde Harriet'a takındığı bir tavır, yaptığı bir şey vardı ki ben çok koydu bana mesela. Orada mesela senin dediğin bu olaya geldim. Bir şeyler düzelebilecekken ya da düzeliyormuş gibi görünürken aslında pek de öyle olmuyor. Ama bu da insanlık hali değil midir?
Ben aslında hem babayla Harriet arasında hem de Yana'yla baba arasında bunu biraz gördüm.
Hı hı.
Aslında birbirlerini çok seviyorlar ama kendi hayatlarının duvarlarından da çıkmıyorlar yani.
Hı hı.
Hani o sevgi sanki birçok şeyi aşabilir gibi hissediyorum bir yandan ama bir yanda da hep bir sınırın arkasında kalıyorlar nedense.
Hı hı. Doğru. Peki bu kitap için özellikle zamansal bağlamda çok iyi işlerinden bahsettik.
Hı hı.
Malma için böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Bence diyemeyiz. Çünkü daha lineer bir şekilde ilerleyen, yani flashbackleri de olan ama daha lineer akan gücünü bence oradan ziyade ben karakter yaratımıyla aldığını düşünüyorum.
Kesinlikle, evet. Ben yine zamansal oynamada işte dediğim gibi flashback sahneleri vesaire o kuşaklar arası bağlantıları kurmada falan başarılı olduğunu, evet, oralarda başarılı olduğunu düşünüyorum ama hakikaten evet burada yani çok daha üç boyutlu, çok daha gerçek, çok daha empati kurulabilir.
Hı hı. Oralar oyuncaklı yine, doğru. Hı hı.
Yer yerde empati kurulamaz.
Hı hı hı. Doğru.
<laughs> Ama gerçekten günün sonunda hepsine üzülüyorsun ve hepsinin motivasyonlarını ve eylemlerinin sebeplerini bir şekilde anlayabiliyorsun ve kendi içinde bu yüzden de aklayabiliyorsun hepsini bir yerden de en suçlu gördüğünü bile.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden karakter yaratımında gerçekten başarılı.
Doğru.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Eyvah eyvah.
Tabii. Ama ne olur şiir okumayın.
Mehmet'e çok zor bir şey olmasın.
Hayır. Mesela şeyi benzetmeleri severiz ya, yazarları başka yazarlara benzetmek gibi.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Mesela Schulman sizde kimi çağrıştırıyor?
Çağrıştırıyor.
Böyle bir isim var mı?
Mirasla çok eşleştiriyorum ben aklımda ya.
Ha, Vigdis Hjorth değil mi? Bende de şey var. Tove Ditlevsen'in çocukluk, gençlik Bağlılık ya da bağımlılık. <laughs> İkisinden biri o üçlemeyle. Zaten ona da hani ondan da bahsetmek istiyoruz bu. Biz genelde çünkü Kuzey Avrupa Edebiyatı'nı polisiyeyle tanıyoruz.
Evet.
Bu bence son dönemin, son zamanları diyebiliriz sanırım.
Kırılan klişelerinden biri yani.
Kırılan, evet yani inanılmaz iyi dramatik kurguları, yani çok iyi bir akış yazabiliyorlar. Otobiyografik öğelerden bahsederek çok iyi trajediler, dramalar kurabiliyorlar. İnanılmaz bu üç isim de Schulman, Ditlevsen ve Hjorth'te bunu bence inanılmaz yapan yazarlar. Hani Kuzey Avrupa'nın böyle bir yönünü, yani böyle denir mi bilmiyorum ama çok emin olamadım. Hani bu tarafını da keşfetmiş olmak bence zenginlik yani okurlar için diye düşünüyorum. Sen mesela şey olur mu? Beyaz perdeye aktarılabilir işler mi bunlar?
Aktarılabilir işler olduğunu düşünüyorum, evet.
Değil mi? Benim için Malma biraz daha önde yol hikayesi olması bakımıyla daha seyir zevki daha yüksek olur diye düşünüyorum ben.
Evet, yol hikayeleri her zaman güzeldir yani.
İki kitabın ortak yani Hayatta Kalanlar hakkında konuşurken aynı şeyi bence Malma için de söyleyebiliriz. Sonuçta ikisi de hani otobiyografik öğeler taşıyan romanlar ve Alex Schulman bir yazısında Hayatta Kalanlardan sonra verdiği bir röportajda EMDR tedavisi gördüğünden ve orada bir travmasını keşfettikten sonra böyle bir romanı almaya karar verdiğinden bahsediyor. Aslında bir nevi de bu kitaplar, bu hikayelerin sağaltıcı bir tarafı var yazarın yaşamında.
Kesinlikle.
Ben çok cesurca da buluyorum yani hani kendi travması Osman Bey. Kendi travmasını bu kadar açıkça anlatabilen.
O da mı geldi?
Evet.
Aha. Hı.
Hoş
Devam edelim.
Aa, tamam.
geldiniz Osman Bey. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
Ha.
<clears throat> Bir dakika durun. Kendi travmasını
Yani kendini tüm çıplaklığıyla aslında dünyaya açmış oluyorsun. Bu çok cesurca bir şey gerçekten.
evet açıyor, evet. Ve ya şöyle bir şey var yani. Mesela sen bunu okurken şimdi ne kadarı gerçek, ne kadarı değil, ne kadarı kendi hayatın, ne kadarı kurmaca. Bunu sınır çizemezsin. Bu çok böyle soru işareti bir yerde kalıyor ve bunu göğüslemeye de hazır bir taraftan yazar.
Evet.
Bu bana müthiş cesurca geliyor ve bu kadar içini açmış olmak, bu kadar o senin bahsettiğin bir anın nüvesine kadar gidebilmek, oradan bir travmayı iyileştirmeye hem cesaret etmek, bir de üstüne bunu bir kurmacaya dökebilmek müthiş bir cesaret işi. Ben yapamazdım mesela.
Mesela sen demin bahsettik ya ne kadarı kurmaca ne kadarı değil diye. Bu bir kitap okurken bunu çok düşünür müsün?
Şöyle, buradakiler çok büyük bir, ikisinde de travması, yani çok fazla travmatik
Hı hı.
yaşanmışlıklar var. Dolayısıyla ister istemez böyle yok ya yani hani bu da kimsenin aklına gelmez dediğim anlarda hani acaba bir kısmı yazarın kendi hayatından ya da belki çok yakınının yaşanmışlıklarından beslenmiş olabilir diye ben ister istemez düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela bunu şey olarak da almıyorum. Yani bir kurmacanın belli noktalarda bence böyle şeylere ihtiyacı var. Çünkü hani günün sonunda sen hani yazar olarak en hissettiğin, en bildiğin şeyi yazarsın ki o diğer insanlara dokunabilsin.
Hı hı.
Diğer türlü çok yapay bir şey olur ve hemen ayırt edilir. Böyle bir yerden beslendiği için de bu kitapların başarılı olduğunu düşünüyorum. Sen bakar mısın peki?
Hiç bakma.
Hiç. Peki hiç aklına gelmiyor mu?
Ya, gelmiyor, yok. Onun için sordum.
Ama mesela burada hiç fantastik öyle bir şey yok yani.
Hı hı.
Büyülü gerçekçi bir yan yok. Başka bir evren yok. Gerçek hayata dair, gerçek insanlarla bir şey anlatıyor. Burada da mı hiç sorgulamadın?
Yani hani o
Bunu işte magazinsel boyutundan bahsetmiyorum.
yok, hayır hayır.
Yani hani
Ha, evet ama mesela hiç aklıma gelmiyor öyle anlarda. Bilmiyorum.
bana çok travması çok yüksek geldiği için nasıl aklına gelmiş falan oldum yani.
Hı.
Yani çünkü mümkün değil.
Hı.
Aklın ucundan bile geçmeyecek anlar yaşandı. Bu kitaptaki iskele anını da yaşadığım unutamıyorum ya.
Ah, evet.
İçim çekildi. Şu yukarıda masada okuyorum.
Benim de çok kötü oldum gerçekten.
Değil mi? <laughs> Dilruba'nın bir anı var. Harriet'e sinirlendiği. Ben buna çok sinirlendim. <laughs> İnanılmaz. <laughs> Ama sonra anladın mı Harriet'i?
Harriet'ı anladım. Ama üzüldüm.
Anladığına üzüldün mü? Çok üzüldüm ben çünkü Harriet'e.
Ama dediğim gibi sanki bir şekilde düzelebilirdi ihtimali hep kafamda dönüp duruyor yani.
Anladım. Orada mesela şey de bence çok etkiliydi. Bir taraf annede, öbür taraf babada kaldı.
Evet.
Yani o mesela o çok bile isteye verilmiş ve iletişimi koparmak üstüne bir karar.
Ve şey yani bu kadar net olarak kayırmaları çocukları o beni dehşete düşürmüştü.
Evet, evet. %100 katılıyorum. Nasıl olabilir yani?
Ya bir favorileri var eyvallah ama hani diğerinin istenmediğini bu kadar bilmesi, bunun bu kadar farkında olması, ona bu kadar hissettirilmesi gerçekten acıklıydı yani.
Evet. Evet. Çok çok üzücü. Gerçekten yüreğimizi dağılıyor bu adam bizim.
Evet.
Bundan sonra ne yazar diye ben merak ediyorum ya.
Ya bu kitapta birkaç sahne var
Malma'da.
Mama'da.
Şimdi spoiler vermeyeceğim için söyleyemiyorum ama
Üstü kapalı bir şekilde.
böyle Harriet'la babasının arasındaki bağı tekrar tam tesis eden bir olay var ama sonrasında Harriet'ın yanlışlıkla bu bağı koparmasına sebep olduğu bir an var. Gerçekten mahvetti beni. Gerçekten.
Bu kitap bu anlarla dolu diyebilir miyiz?
Evet. Diyebiliriz.
<laughs> İki kitap da öyle yani. Hakikaten başta dediğin gibi boğazımızı düğümleyen, yüreğimize bir taş oturtan <laughs> anlarla örülü.
Sen hayatta kalanlarda o twist anını hiç mi?
Hiç yakalayamadım. Yok hiç. <clears throat> Ve mesela beyaz perdeye aktarılacak diye konuştuk ya. Umarım çok güzel işler, o işler olur.
<clears throat>
Ama yine de bence bütün mesela o twist anlarının kitaptaki kadar vurucu olacağını hiç düşünmüyorum yani.
Yok, katılıyorum. Ben de ona katılıyorum.
Hiç düşünmüyorum.
Bir de o değil yani onu okumakla seyretmek yani okumak çok daha öznel bir deneyim gibi geliyor bana o anı.
Tabii. Evet. Orada bir de hani kendi bütün hayal gücünle, her şeyine baş başasın.
Evet, ondan dolayı evet çünkü o yüzden çok öznel bir deneyim işte ve o da daha da yoğunlaştırıyor bence o anı.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Bundan sonra ne beklemeliyiz Alex Schulman'dan falan gibi.
Bilmiyorum ya.
Ben de bilmiyorum. Mesela bu kitap okuduktan sonra böyle bir şey geleceğini hiç tahmin etmemiştim. Ya yine bu sulardan gitme isteğinin <laughs> olduğunu.
Hmm. Ben işte çok bambaşka bir şey görmek isterim şimdi yani.
Yani mesela fantastik bir şey ya da işte büyülü gerçekçi bir şey falan.
<clears throat> Ne olursa evet. Kara komedi.
Değil mi?
Kara mizah.
Mesela inanılmaz olur.
Evet.
Toparlayın isterseniz. Eğer konuşacaklarınız bittiyse.
Kitaplar ve diğer şeylerinin Instagram hesabını takip ediyorlar.
Önümüzdeki program harika bir roman hakkında konuşacağız yani.
Kusursuz bir roman hakkında konuşacağız. Yine travmalarımız diyeceğiz, psikolojimiz diyeceğiz, anne kız olmaz diyeceğiz, kadın olmak diyeceğiz.
Kadın olmak diyeceğiz.
Kız kardeşlik diyor muyuz?
Onu da diyoruz.
<laughs> Onu da diyoruz. Londra diyeceğiz.
Paris diyeceğiz.
Paris'te diyoruz. Mükemmel bir kitap hakkında konuşacağız. Burada ayık olun, buraları takip edin. Bu kanalı durmadan girin bakın yeni program yüklemişler, seyretmemişler.
Evet.
Diğer programları da izleyebilirsiniz. <laughs> Falan.
Hoşça kalın.
Bu kadar. Teşekkür ederiz. Oldu mu Mehmet Bey?